Hasan! Balkona tutsun, balkona, balkona. Abi usta kim var? Abi usta. Ali abi abi bu tarafa. Buraya Ha tamam gel tamam. Gel abi gel, gel abi gel.
Abla dedi evimiz yandı, hiçbir şeyimiz kalmadı, ocağımız battı. Bir çıktım ki alev atıyor buradan doğru. Haber ettiler işte geldi.
Buradan da işte sabah saatlerinde olmuş. Annem görmüş ki asfalttan duman çıkıyor.
E, saat on yirmide bize ihbar geldi. İlk önce öncüyle müdahale ettik. Geldik buraya. Arkasından iki su tankı, arkasından merdivenliyle geldik. Ee, yine her zaman daha önceki yangınlarda da söylediğim gibi elektrik kontağı ve ondan kaynaklı çatıdaki e, işte kozalak, saman, kağıt, kereste gibi malzemelerden kaynaklanan bir yangın. Bir saat gibi bir zamanda şu anda soğutma çalışmalarımız da aşağı yukarı bitmek üzere. Yani arkadaşlara ben özellikle itfaiyecilere teşekkür ediyorum. Bir saat gibi bir sürede böyle karmaşık bir bina yapısındaki bir yangına müdahale ettikleri için teşekkür ediyorum. Uyarılarımızı her yangında yapıyoruz, yine yapalım. Çatılarımızda özellikle işte saman, kereste, sünger, çam kozalağı, odun, kömür gibi şeyleri bulundurmayalım. İşte hep örnekleri, kötü örnekler maalesef. Tek buradaki bizim tesellimiz can kaybı olmadı. Döşeli, dayalı döşeli bir ev vardı ama boş kullanılmayan bir ev vardı yanan. Dumandan zarar gören iki evimiz var. Tabii üç dört tane de şey var. Çatı var. Yok, evde kimse yoktu. Zaten dışarıda çatıdan, dışarı, direkt dışarıdan kaynaklandığı için vatandaşlar da gördü, kendilerini dışarıya attılar. Biz geldiğimizde direkt yangına müdahale ettik. Dışarıda kalan veya mahsur kalan bir vatandaşımız yoktu.